Evet, L C W Home'a geldim şimdi. Şöyle burada da limon ürünler var. Şöyle bir vazo var. iki yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle bir vazo var. Bunun fiyatını yazmamışlar. Şöyle tabak var. Bin küsur lira bu da. Fiyatını okuyamadım. Şöyle. Şu peçeteler yüz elli liraymış. Limonlu. Burada şöyle fincan var. Bu da limonlu. Şöyle bakalım. iki yüz elli lira. Aa, şöyle salata kaşıkları var. Çok güzel. Bu ne kadarmış? dört yüz liraymış. Şöyle ikili. Ve şöyle peçete var. Bu da yüz elli. Hmm, şöyle servis tabağı var. Bu da çok şık. Bu da bin üç yüz liraymış. Yine şöyle ikili fincanlar var. Şu şekilde. Şöyle çarşaflar var. beş yüz kırk dokuz liraymış. Bunu beğendim. bin üç yüz lira. Yine şöyle cam, iki tane cam kase var yeşil. Bu da iki yüz liraymış. Yani şu vazonun fiyatını görememiştik daha demin. Şimdi burada var. Şu vazo. Ne kadarmış? dört yüz liraymış bu vazo. Yine şöyle limon sıkacağı var. Tuzluk var.
Aynen.
Şekilde.
Bak dur şurada mı? Gel bir dakika. Bak burada kabartmalı bak.
Şöyle fiyatı
Gel bir. Limonlusu.
iki yüz otuz dokuz liraymış.
Bir de bir şey daha kabartmalı var. Evet, ben internette bir yerde böyle model yapıyorlar.
Şöyle bir de bardak altlıkları var.
O bin lira falan var. Ben ne gördüm? O kabartmaları
Yine şunun formatında. Şöyle takım yapabileceğiniz. Bu da beş yüz liraymış. Şöyle.
Hangisi güzel?
Havlular var. iki yüz liraymış havlular. Peçete yine yüz elli lira. Şöyle fincanlar var. Şöyle tabaklar var. Şöyle kaseler var. Ne kadarmış? iki yüz yetmiş dokuz liraymış. Yine dörtlü tabaklar var. Şu fincanlar çok hoşmuş. Şöyle ikili set. Ama şu kutusu arkada göremedim. Şu kapı süsleri var. dört yüz lira. Şöyle eflatunlu çok şık. Ve şöyle vazo ve çiçeği var. Şu çiçek iki yüz liraymış. Şu şekilde. Şöyle iki yüz liraymış. Yine şöyle tabaklar var. Güzel hafif tabaklar. yüz elli liraymış tanesi. Yine şöyle tabaklar var. Şu şekilde. Bu da doksan dokuz doksan yani yüz lira tanesi. Şöyle sepet var. İkili. Bu da iki yüz elli liraymış. Şöyle. Ha, burada zaten fincanın şey kahve fincanı olan o çay fincanıydı, bu kahve fincanı. Şu şekilde beş yüz liraymış kahve fincanı ama çay fincanı fiyatı yazmıyor. O biraz daha pahalı olabilir. Yine şöyle buhurdanlıklar var. yüz doksan dokuz liraya. Şöyle bir tepsi var. Bu da iki yüz lira. Yine şöyle fincanlar var ikili. Şöyle kutusuna bakalım. Ne kadarmış? Bu da iki yüz lira. Yani L C W gerçekten fiyat olarak çok uygun. Şöyle ananaslı var, şeyler var, tabaklar var. yüz elli liraymış. Yine şöyle desenli bardaklar var. Şöyle çerçeveler var. iki yüz elli liraya. Şöyle fincanlar var ikili. Şöyle çiçekli bir sepet var. iki yüz elli liraymış. Yine şöyle kase var çelik. Bu da iki yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle tepsiler var. Sunumluk kahve için.
Limondan daha güzel, limondan daha güzel kapatmalar diyordun ya.
Böyle. Bu da yüz elli liraymış.
Ben limondan daha güzel.
Bunlar gayet uygunmuş. Çilekli bardaklar var. Ne kadar? iki yüz elli liraymış üçlüsü. Yine şöyle çilekli tepsiler var.
Evet, çilekli fincanlar var. Fiyatına bakalım ne kadarmış. dört yüz liraymış. Şu tepsiler iki yüz liraymış. İşte tabak var. Tabağa da bakalım. yüz doksan dokuz lira. Seramik bir tabak bu. Şöyle var. üç yüz liraymış. Şu şekilde. Cam. Bu ağır bayağı. Yine şöyle bir mumluk var. yüz elli liraya. Ha, çilekli böyle tuzluklar var. Bu da herhalde limon gibi, evet, iki yüz elli liraymış. Şöyle kaşıklar var. Sunumluk. Bu da üç yüz lira. Yine şöyle çiçekli, ay çilekli havlu var. iki yüz elli liraya. Çok şeker. Şöyle kirazlısı var. Bu kirazlısı bu iki yüz liraymış. Kirazlı olan iki yüz lira. Bu iki yüz elli lira. Yine şöyle çilekli peçeteler var. Bu da yüz liraymış. Şöyle. Şöyle bir şey var. iki yüz liraya. Tereyağlık var. Bu da çok şık. Ne kadarmış? Yazmıyor. Fiyatını göremedim. Ha, şuradaymış tereyağlık. Evet, buraya bakalım. dört yüz liraymış. Tereyağlık. Burada bir şurada bir limon ağacı var. iki yüz liraymış bu da. Şöyle piknik örtüsü var. Çanta şekline geliyor şöyle. Taşıması kolay. Çanta şekline gelip taşıyabiliyorsunuz. Bir pikniğe gittiğinizde şöyle örtü olarak yeşil rengi var. Bir de böyle pembesi var. Ve şöyle yine kapı süsü var. dört yüz liraymış. Şöyle limonlu. E, duvara da asabilirsiniz. Bu duvar süsü de olabilir. Balkonlarınıza. dört yüz liraya. Şöyle eldivenler var. üç yüz elli lira, üç yüz altmış lira. Önlükler var. Ne kadarmış önlüklere bakalım. üç yüz altmış lira. Bir de böyle olanı var. Bu da üç yüz liraymış. Şu. Evet, burada çiçekler var. Şimdi şu çiçek yüz yetmiş dokuz liraymış. Zaten limonu söyledim, yüz doksan dokuz lira. Şöyle limonlar. Ve şöyle sarkanlar var şu şekilde. Şöyle.
Serkan da var. Şöyle altta vazolar var. Şöyle çiçekler var. Bu da yüz liraymış. Bir şöyle var. Yapraklı yüz elli lira. Yine şöyle papatyalı. Bu da iki yüz lira. Şöyle var. Bu da yüz elli liraymış. Böyle çeşit çeşit var. Yine şöyle piknik için çantalar var. üç yüz liraya. Şöyle bir boyu var. İçi sıcak, soğuk tutması için. Bu şekilde. Bu ne kadarmış? dört yüz doksan dokuz beş yüz liraymış. Bayağı bir büyük. Şimdi şöyle gold tepsilerin olduğu yere geldim. yüz elli liraymış gold tepsi. Şöyle bir mum var. Bu üç yüz altmış liraymış. Mum, şöyle vazo var. Bu vazo üç yüze düşmüş. Şöyle fenerli mum var. Ne kadarmış? üç yüz liraymış bu da. Ay, dekoratif amaçlı. Ha, bu şey yapay mum. Yani dışı gerçek mum. Şurası şeyle, pille çalışıyor. Güzelmiş bu. Sürahi var. Şöyle. Bu da üç yüz altmış lira. Yine şöyle kaseler var. Gözlü. iki yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle fincanlar var. Şu şekilde. Fiyatı ne kadarmış? beş yüz liraymış bu fincan. İkilisi. Uygunmuş. Şöyle çay fincanı var. Çay fincanı da sekiz yüz liraymış. Şöyle. Hmm, çok şık. Şurada yine bu şekilde olanı var. Şöyle size çekeyim. Şu da çok şekermiş. Şu şekilde.
Şöyle sunumluk ahşap beş yüz liraymış. Bu. Ve uygunmuş bence beş yüze. Şöyle yine standlı ahşap standın içinde baharatlı üç yüz elli dokuz lira, üç yüz altmış liraymış. Şöyle bir kaşıklıklar var şu şekilde. Şöyle. Şöyle tepsi var. yüz elli liraya. Ve şöyle ahşap sunumluk var. Şöyle ayaklı beş yüz liraymış. Bu da. Yine şöyle bir tabak var. üç yüz liraymış bu tabakta. Yine şöyle tabaklar var. Bu da yüz elli liraymış. Bu ağır bayağı ama tabak olarak. Ve şurada sunumluklar var. Şu sunumluğu merak ettim. Bu ne kadarmış? Bu da üç yüz altmış liraymış. Bayağı şık duruyor. Evet, şimdi bu da böyle sepet iki yüz liraymış. Yani şöyle tuzluk var. iki yüz elli liraymış. Şöyle servis tabakları var. Kahvaltı tabakları var şöyle. iki yüz liraymış bu da. Şöyle kedili kaseler var. Seramik bunlar. Bu da iki yüz lira. Yine şöyle bir şekerlik var. Sagar yazıyor üzerinde. Bunun fiyatına da bakalım. üç yüz liraymış. Burada yine şöyle tuzluklar var. Tuzluk ve karabiberlik şöyle şu şekilde. Bunun fiyatına bakalım. Şöyle. dört yüz elli liraymış. Şöyle ikili fincan var. Cam fincan. Şuna da bir bakayım. Bu da iki yüz elli liraymış. Aa, bu çok uygunmuş iki yüz elliye. İki tanesi. Güzelmiş. Yine şöyle tüller var. Keten tüller. Bakayım buna da sizin için. Fiyatı altı yüz. Bir dakika. Bu ne kadarmış? sekiz yüz doksan dokuzmuş. Bir de bunun şöyle keten rengi olanı var. Krem, keten tonlarında. Yine şöyle peynir tabağı yapabileceğiniz sunumluk var. Bu da iki yüz liraymış.
Ne diyeyim?
Bu da çok hoş.
Böyle çiçek koymuşlar. Şöyle sepetin çiçeği. Bu da hoş durmuş. Şöyle mumlar var, tea light'lıklar. yüz elli liraymış. Şöyle fincanlar var. yüz yetmiş dokuz lira tanesi. Yine şöyle bir peçete var. yüz liraymış. Yine şöyle bir seramik vazo var. üç yüz altmış liraya. Şöyle yine bir çiçek var. Bu böyle. Bir de dört yüz lira. Bu şekilde. Şöyle peçetelikler var. Şu şekilde. Bunlar yüz lira. yüz elli lira. Değişiyor. yüz lira yüz elli lira arası. Şimdi şurada kurulama bezleri var. üç yüz lira şöyle üçlüsü. yüz havlu. Şöyle yine üçlü kedili olan var. iki yüz elli liraya. Şöyle ikili var havlu. Yine şöyle harfler var üzerinde. Yeşil ve pembe olmak üzere. Bunun fiyatına bir bakalım. üç yüz liraymış bu da. Şu üçlüsünü göremedim. Bu fiyatını göremedim. Şu aşağıda da var. Yine şöyle eldivenler var. İkili olarak. üç yüz altmış lira. Yine şöyle havlular var. Bu da üç yüz lira. Yine şöyle set var. Bu da üç yüz lira. Şöyle kitchen yazıyor. Burada var. üç yüz altmışa var. Hmm, şöyle evler var. Size çekeyim burayı da. Evet, tavşanlı. Ama kedili mi tavşanlı. Tuzluklar var. Yine şurada sepetler var. Şu şekilde. Yine şöyle bir sepet var. Ama değişik bir sepet. Bunun fiyatına bakalım. üç yüz altmış liraymış. Şöyle bir tahta yine sunumluk iki yüz elli liraya. Çok güzelmiş bu, iki yüz elliye iyiymiş. Yüzünü güneşe dön. Yüzünü güneşe dön diye iki tane fincan var. Ee, şöyle çekeyim size. Şöyle üçlü yine bir baharatlık var. Sage kahve var üçlü. Bakalım bunlar ne kadarmış. üç yüz altmış liraymış. Çok uygunmuş bu. Ama şöyle çekeyim sizlere.
Şöyle tepsiler var. Şu tepsi üç yüz liraymış bu da. Çok şıkmış. üç yüze bu da herhalde ne kadar? Fiyatı yazmıyor. Bu da güzelmiş. Yine şöyle ikili sepet var. dört yüz elli liraya. Şimdi burada banyo havluları var bin liraya. Yine şöyle sabahlık gibi kullanabileceğiniz ya da banyo sonrası da kullanabileceğiniz sekiz yüz doksan dokuz liraya müslinli sabahlıklar var. Şöyle renkli renkli kullanabilirsiniz. Şöyle. Bu da bin üç yüz liraymış. Değişiyor fiyatları. O yedi yüz doksan dokuz, bu sekiz yüz lira, şu bin üç yüz lira. Herhalde farklı farklı. Bu havlu bin iki yüz lira. Bu şekilde. Yine şurada da havlular var. Evet, burada halılar var. Şöyle şu şekilde kilimler var. Mesela şu yolluk ne kadara düşmüş? altı yüz doksan dokuza düşmüş. Şöyle kısa bir yolluk. Mesela altta da şöyle olanları var. Şöyle kilimler var. İşte altta şu halı var. Ha, burada bak hurçlar varmış. Şöyle iki yüz elli liraymış. Bu çok iyiymiş. iki yüz elli liraya. Şu üç yüz elli dokuz lira. O üç yüz elli dokuz lira, bu iki yüz elli liraya. Yani üç yüz elli dokuzdan düşmüş. iki yüz elli liraya. Evet. Şöylesi var. Yine düz olan. Bu ne kadarmış bakalım. Bu yüz elli lira. Ay, çok iyiymiş. Bunlardan almak lazım. Da yerim yok galiba benim. Ben Ikea'dan aldım. Keşke bunlar, burayı şey yapsaydım, buradan alırdım. Fiyatları iki yüz elliye çok iyi. Ve yani şey güzel. Fermuarlı falan çok güzel. Çok beğendim. Şurada bir sürü var. Yine şöyle flaş havlusu var çocuklar için beş yüz lira. Yine şöyle iki yüz liraya yüz havlusu var. Şu da güzelmiş. Şurada da güzel havlular var. Şöyle iki yüz liraya şöyle var. Bu da iki yüz lira. Şu şekilde. Şöyle Aa, şurada seyahat çantası varmış.
Hmm, seyahat çantası var şöyle. Makyaj malzemelerini koymak için. Şuradan da asıyorsunuz gittiğiniz zaman. Şu şekilde. Şöyle asmalı. Bu şekilde oluyor. Bunun fiyatı da iki yüz lira.
Madem şöyle.
Hmm, şöyle bir şey var. Bunun fiyatı neymiş? Göremedim. Teki yok ama. Teklisi. Renkli sabunluklar var. Bunlar da ne kadarmış? Ben size hemen söyleyeyim. Çilekli var, karpuzlu var, ördekli var. üç yüz liraymış. Şöyle limonlu var. Mutfaklarınızı renklendirebilirsiniz ya da banyolarınızı. Burada da banyo setleri var. Şu şekilde. Şimdi şunun fiyatına bakalım. beş yüz liraymış bu. Bu ne kadarmış? Bu da üç yüz liraymış. Şu zaten banyo teklisi. Bunun da dört yüz liraymış bu da. Şöyle. Bir sarı olana bakalım. Bu da beş yüz liraymış şu sarılı olan goldlu. Şurada paspaslar var banyolar için. Renkli renkli. Şurada terlikler var. dört yüz liraya. Şöyle dört yüz liraymış. Şöyle paspaslar var. Yumuşacıklar. Bunlar ne kadarmış bakalım. Hemen. beş yüz liraymış. Şu. Şu papatyalı var. Çiçekli var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bakalım hemen. Sizlere. Bu da dört yüz liraymış. Şöyle var. Şöyle var. Şimdi başka. Şu da güzelmiş. yetmişe yetmişmiş bu. Bu yedi yüz liraymış. Bir de şöyle var. Şöyle olanlar var. Yine şöyle yapraklı var. Şöyle grili var. Yine şöyle çiçekli farklı. Şöyle göstereyim. Şöyle oyuncakların olduğu yere geldim. Çocuklar için oyuncaklar var. Şöyle mislin bezler var. dört yüz liraymış çocuklar için. Bebekler için. Şöyle ikili şekilde. Şöyle desenleri var. Üç tane var. Üçlü içi. İçinde. Üç tanesi dört yüz liraya çok iyi. Ve şöyle yastıklar var. Yine çocuk odaları için dört yüz liraymış. Yine şöyle çocuklar için Yastıklar var. Böyle erkek çocuklara göre yastıklar da var. Şimdi şurada peştemallar var. altı yüz liraya, sekiz yüz liraya, dört yüz liraya. Şimdi herhalde ebatlarına göre değişiyor. Pike mi bunlar acaba yatak örtüsü mü? Standart bedensiz. iki yüz iki yirmi. Yatak örtüsü olarak kullanmak için herhalde pike gibi bunlar. Anladığım kadarıyla büyükler çünkü. Ha, peştemala benzettim. Peştemal gibi. Şunlar tabii. Evet, şöyle yine resim takımlarına geldik. bin liraya. Şöyle yatak örtüleri var. Şöyle misli kumaşlar, örtüler var. Nevresim takımları var, pikeler var. Şu şekilde. Şöyle yine müslin kumaşlar ve nevresim takımları. Şu yatak örtüsünden bende var. Ben Karaca'dan aldım. Burada da aynısı var. Burası daha ucuz Hemat'tan. Ama bu sadece yatak örtüsü galiba. Yastık kılıfı yok bunda. Benziyor yani. iki yüze iki yirmi. Tabi ebatı da biraz daha ufak. Şeyi. Tabi sadece örtüsü bu. Ee, benim aldığımda iki tane de yastık kılıfı var. Ve ebatı biraz daha battal boy. Ama yani neredeyse birebir aynısını yapmışlar. Şurada da yatak örtüleri var. altı yüz liraya, yedi yüz liraya, bin lira. altı yüz yedi yüz bin civarı bütün genelde şu yatak örtüleri ee, ve şuradaki yatak örtüleri. Ya o müslin olanlar da yedi yüz lira civarında. Şimdi şurada Amerikan servisleri var. Şöyle hasır olan iki yüz liraymış. Şöyle ikili
Şu yastığı çok beğendim. Büyüklerine çok hoşuma gitti renkleri bunun gösterdiği.
beyaz var. Bir de şöyle yani kırlentmiş bu da. iki yüz liraymış. Şöyle kırlent kılıfı.
Şöyle kırlentler var. Ha, müslin kırlentler de var. Şimdi şöyle punchlılar var. Bu iki yüz elli liraymış. Ha, bir de şöyle ayıcıklı olan var. Şu müslinli olanlar var. Bunlar ne kadarmış? iki yüz elli liraymış. Çok güzel. Şu grisi de güzelmiş. Yani şöyle yeşil punchlı olan var. Yine. Bu da yüz elli liraymış. Çok iyiymiş fiyatları. iki yüz elli lira şunlar. Ama fiyatları iyiymiş yani. Şöyle ev şeklinde sepet var. Şu şekilde sepet yapmışlar. Şöyle. Çok şeker, ne kadarmış bu? altı yüz liraymış. Çok güzelmiş. Çocuklarınızla oyun oynayabileceği bir şey olabilir. İçine bebeklerini falan koyabilir. Çok şeker. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil simgesini açmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.